E, o anı yaşamaya çalışırım. Mesela e, idmanlarda, antrenmanlarda çok iyi penaltı atardım. Yani sezon başı geldiğinde her bir hoca genellikle e, tekniğinde değil, e, Yaşar'ı e, penaltıcı seçer. Yani bir veya iki penaltıcı. E, ben kendimi...
Herkese merhaba. Oyunda Kal Podcast serimize hoş geldiniz. Ben Sema.
Ben Yaşar.
Bugün iletişimin içte olan kısmı ile ilgileneceğiz. Self Talk literatürdeki adı, Türkçesi kendi kendine konuşma becerisi. Ee, hani demiştik ya iletişimde aslında bir dışarıyla olan iletişimimizi Ş harfini koyan bir kişi karşılıklı olması. Ama temelde ilk iletişim kurduğumuz kişi kendimiziz. Kafamızın içerisinde bir ses var, sürekli bize bir şeyler söylüyor. Ee, çoğu zaman da negatif konuşuyor, öyle çok pozitif konuştuğu pek nadirdir. Şimdi bunu, bu beceri spor psikolojisinin içerisinde psikolojik beceriler sıralamasında üst sıralarda yer alıyor. Çünkü aslında performansı sürdürebilme, yukarıya çıkartma, potansiyeli açığa çıkartma, anda kalma, e, odaklanma birçok şeye yarıyor aslında. Sen birebir de yaşamış olduğun örnekler mutlaka çoktur. E, takımlarda bunda zorlanan, bunu yönetemeyen, e, ya da daha iyi yönetebilen örneklerde ne gibi farklılıklar görüyorsun?
Biraz ortasından gireyim. Yani pratik bir örnek üzerinden kavramsallaştıralım. Özellikle yedek kalan oyuncular için, yani e, ilk on birde düşünme, düşünülmeyen veya kendi performansının kendisi açısından da altında kalan oyuncular için çok değerli bir yöntem.
Hmm.
Nasıl bir yöntem? E, iç konuşmalarımız işler iyi gitmediğinde e, en büyük eleştiren, en, en yıkıcı e, argümanlar olur bizim için.
Hı hı.
Yani bir başkasının söylediğinden kendi sesimiz daha daha e, bizi e, düşürür.
Hı hı.
Enerjimizi alır, motivasyonumuzu azaltır.
Hı hı.
E, oyuncularla özellikle yedek oyuncular e, şu şekilde gelir. Yani ya hocam yani çok kötü hissediyorum kendimi. Oyuna bile beni sokmadı.
Hı hı.
Isındım kenarda. Yani bir beş dakika daha oyuna girsem, beş dakika bile oynasam çok iyi hissedecektim kendimi. Hak verirsiniz ilk önce.
Hı hı.
Yani gerçekten e, oradaki durum e, kendi beklentisinin ve hocanın beklentisinin altında kalmıştır oyuncu ve kenarda kalıyordur.
Hı hı.
Bunu yönetebilmek çok kolay bir şey değildir. Hele genç çocuklar yirmi yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında.
Tabii.
Şimdi kulakları çınlasın, çok da severim. Serkan diye bir sağ bekimiz vardı Trabzonspor'da. Hakikaten çok çalışkan, bence yetenekli, becerili bir çocuktu ama zaman zaman forma bulamıyordu. Onunla o tür anlaşmaları çok iyi yapardık. Bir gün aslında ya hocam dedi, bu söylediğin doğru mu ya? Çok yani kulağa şey gelmiyor. Şöyle bir şey dedik.
Serkan sakatlık geçirdi. Sakatlıktan sonra oynama periyodu tabii çok düştü. Artı bir de zaten hani genelde alternatif oyuncuydu. İyice geriledi yani ikinci e, alternatiften üçüncü alternatife geldi falan.
Hı hı.
Beklentisi de e, sezonu öyle başlamamıştı sakatlık sonrası. Çok zordur yani profesyonel oyuncunun sakatlığı sonrası eski performansına ulaşması hem fiziksel hem zihinsel kolay süreçler değildir.
Hı
Böyle yani işte dünyanın en iyi konuşmalarını yap, işte bilişsel e, davranışçı yöntemleri kullan, işte istersen hipnozu kullan ama çok kolay meseleler değildir bunlar. E, şöyle bir pazarlık yaptık e, Serkan'la. Dedim ki şunu deneyebiliriz. Kaldı ki bazı zaman biz de kendi kendimize deriz. İdmana geldin. Bugün idmana çıkacaksın. Ve aslında sabahleyin çok kötü kalktın.
hı.
Yani işte e, hayallerim vardı. Bu hayallerin sakatlıktan dolayı gerçekleşmiyor. E, rekabete girdin. Tam formayı alabilecekken kenarda kaldın. Bunlar yani normal insanın hayatındaki travma de- demeyiz ama önemli e, kıvrımlardır, düşüşlerdir veya işte e, eğer e, bunu bir sıçramaya dönüştürebileceğin fırsatlardır aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii e, bir kişi üzüntünün, e, kederin e, içinden geçerken işte bu senin için büyük bir fırsat, bak buradan falan çıkarmak küfür etmek gibi.
Evet.
Yani bu gerçekçi bir şey değil. Ya, ya önemli değil, bak bambaşka bir fırsat var meselesi e, gerçekçi değil. Yani böyle bir yaklaşım e, bazı zaman kullanılır koçlar tarafından falan işte motivasyon açısından.
Hı
Ama e, kendi gerçekliğinde oyuncunun veya insanın kendi gerçekliğiyle e, orantılı bir şey değildir bu.
hı.
Biz e, sadece anlamaya çalışırız. Haklısın. Hissettiğin şey doğrudur.
Hı hı.
Hissettiğin şey üzüntüyse, kırgınlık, hayal kırıklığıysa, yok ya bu böyle falan değildir. Haklısın. Bunu, bu duyguna sahip çık. Bu duyguna sahip ol.
Hı hı.
Ama şunu yapabiliriz. Bir performansa çıkma durumundasın. Hayat gibi.
Hı
Hayat senin üzüntünün, sevincinin geçmesini bekleyecek. Ondan sonra bir performansa çıkmanı sağlayacak. Kimsenin böyle bir şansı yok.
hı. Hı.
Yani başarılı olmuş insanların da yok. Hayat devinim içinde ve hayatın seninle ilgili bir sorunu yok yani. Üzüntülü olabilirsin, çok kırgın olabilirsin, travma içinde olabilirsin.
O akıyor.
O hayat akıyor ve sen bir performansa çıkacaksın.
Evet.
Onun için pratik bir yolu var. Ve bunu deneyebilir. Sabahleyin geldin, çok kötü de kalktın. Hatta sakatlığın da tam geçmişti. Hatta daha da önemlisi teknik ekibin ve teknik direktörün sana haksızlık yaptığını düşünüyorsun. Ve enerjin düşük.
Şimdi çok basit bir soru. E, morali bozuk bir oyuncuyla teknik direktör çalışmak ister mi? Sen çalışmak ister misin? Bir oyuncun var ve o gün müthiş bir antrenman planlıyor teknik direktör. İşte çok yüksek bir enerji ve fiziksel e, yükleme yapacak. E karşısında da yılgın, şikayet etmiş, e, hatta biraz bırakmış bir oyuncu. Ya mümkün mü dedim yani, baban olsa kabul etmez seni yani. Düzel, e, gel der. Burada e, pratik bir yol var. Şöyle dedim, ben kendi hayatımda da uyguluyorum bunu. E, düşüncelerinle, zihni, zihinle pazarlık yapacaksın. Sabahleyin geldin. Şunun farkına var. Ne hissediyorsun? Üzgün. Düşün bakalım niye üzgün hissediyorsun? İşte beni oynatmadı, çok kızgınım hocaya. Okey. De ki, evet sana kızgınım. Bana haksızlık yaptın. Ama sana kızgınlığımı ve bu düşüncemi e, burada e, kıyafetlerimle birlikte e, asıyorum. Askıya asıyorum, buraya bırakıyorum ve idmana çıkacağım. Şimdi ilk önce komik geliyor bu düşünce. Ya hocam nasıl yani düşünceyi askıya asmak falan meselesi. Bak dedim, gerçekten komik gelsin. Düşüncenin e, kendi ağırlığı da zaten bundan dolayı yavaşlayacak. Pazarlık böyle bir şey. Ya evet sen burada varsın, beni üzüyorsun. Bunu saygıyla karşılıyorum. Ama ben bir maça çıkacağım, ben bir idmana çıkacağım, bir performans göstereceğim. Ve sen eğer bu düşünce devam ederse burada kayıp yaşayacağım. Bunu ilk başta sağlayamazsın. Ama birkaç defa de denersen, yani onu gerçekten askıya asarsan, yani gerçekten askıya asmak, evet üzgünüm, bana bir haksızlık yapılıyor, sakatlık geçirdim, oynamam gerekiyor ama beni oynatmıyor. Tamam, haklı olabilirsin. Ama bu benim performansımı etkiliyor. Ve doğal olarak da karşı taraflı teknik direktörle empati yaptığımda niye benim gibi bir oyuncu oynatsın? Düşüğüm, daha böyle canavar gibi olan, onu hayal ettiren birisini oynatacak. Onun için bu kendi kendine konuşma meselesinin zihinle pazarlık kısmı oyuncular için e, bir süre sonra çalıştıktan sonra hatta benimle de dalga geçerler. Hocam ben asıyorum bunu falan. <laughs> Tamam. Yani karınla kavga ettin, sevgilinle kavga ettin. Ve yani e, o ve e, eş, sevgili, karı koca rolünü oynayacaksın ve e, o günü de iyi geçirmen gerekir. Yine pazarlık yap. Kızgınlığın geçmesin. Zaten kızgınlık, duygu dediğimiz şey yani. Bir süre sonra geçecek yani. Sen her zaman böyle üst yaşayamayacaksın. Ama o duyguyla aynı zamanda ne olduğunla farkındasın. Ve onunla sanki yani bir madde, nesne gibi bir iletişim, ilişki haline dönüştürüyorsun. Bir kere o büyük meseleyi nesneleştirerek daha küçük hale getiriyorsun. Ve bir yere bırakıyorsun, asıyorsun. Bu e, zihinde e, kendi kendine konuşmanın pazarlığı.
Bana göre çok etkili yöntemlerden biri performansı yükseltici. Ama oraya geri döndüğünde dönebilirsin. Zaten idmana çıktın, iki saat fiziksel olarak yoruldun, ettin, dopamin salgıladın, e, bir sürü yorgunluk. Zaten hormonların e, çalıştığın şey orayı bırakıyor zaten.
Hı hı.
Başka bir şeye dönüşüyor. Üstelik de idmanda bunu performansına verdiğinde hocan diyor ki ya iyi iyi gidiyor falan.
Hı hı.
Utanıyorsun o şeyleri düşündüğüne. Ya aslında hoca beni diyor falan.
Hı hı.
Mesele performansa çıkarken hazır hale gelebilme meselesi.
Hı hı.
Onun için de kendi kendi kendine konuşma e, ve yani kendini iyileştirme süreci.
Evet. Aslında şöyle, bu söylediğin teknik oraya bırakıp dışarı çıktığında e, antrenman sırasında da sürekli aynı şeyleri kendine tekrar etmesini önlüyor. Örnek veriyorum, hoca bir şekilde bir uyarıda bulunduğunda eğer ki o düşünceyi asıp gelmediyse zaten bundan dolayı ya da bir şey olduğunda bak işte o ona öyle davranıyor ama bana böyle davranıyorlarıyla birlikte başka türlü varsayımlara e, ya da inançlara dönüşmeye başlıyor. Aslında bir duyguyla gelmiştim, belki hayal kırıklığı, üzüntü duygusuyla gelip o düşünceyi bırakmayıp e, sahaya geldiğim zaman yaşadığım her şeyi o pencereden, o gözlükle bakarak değerlendirmeye başlıyorum. Üstüne bir de katmerli duygular da yaşamaya başlıyorum. Yine motivasyon aşağı indi. Bu evet, e, senin anlattığın kısımdan aslında e, düşünceyi bırakıp kendi performansını, en iyi halini, potansiyelini ortaya çıkarmak. Muhammed Ali'nin çok güzel bir sözü var. Kendinizle yarışırken ikinci gelmeyin diyor. Kendinizle yarışırkenki kısmında karşımdakiyle yarışıyorumdan önce aslında yenmemiz, yenmek de demeyeyim de kontrol edip yönetebilmemiz gereken o içteki e, durduramadığımız, ego merkezinden çıkan, daha olayı kişisel algılayan yerden e, çıkabilip hayatımızdaki artık neyse yapmak istediğimiz onu yapabilmek.
Evet.
Ama şimdi burada bir de an sırasında, yani e, bu antrenmandaki versiyon, bir de maçtaki bir versiyon var ya da yarıştaki versiyon var. Mesela bir hata yapıyor sporcu ve şöyle bir inanış var. Bunu sen de çok duymuşsundur. İyi başlarsam iyi biter.
Hı.
Buna o kadar çok takılıyor ki sporcular, özellikle futbolcular çok takılıyor. Ee, ama bazı yarışlarda da mesela yelkende de mesela iyi start aldığın zaman e, ilk şamandıraya iyi dönersin, sona doğru iyi yaklaşırsın. Ama o kadar çok örnek var ki ilk start alırken çok yanlış başlayıp şamandıradan sonra çok iyi ilerleyip yola devam eden. Orada ilk söylediği şey sporcunun kendine, yani ilk eleştirisi, tüh çok kötü çıktım ya da top ayağıma değdi, çok kötü bir performanstı yani iyi başlayamadım. Zihin oraya takılıyor. Sürekli kafasında iyi başlayamadın, iyi başlayamadın, iyi başlayamadın. Bir sonrakini alırken iyi yapacak mıyım acaba, iyi yapamayacak mıyım? İkincide de tereddüt yaşıyor. Bu içsel konuşma, olumsuz içsel konuşma ve çoğunluk olarak zihin zaten negatife odaklandığı için bizi koruma içgüdüsüyle bu bütün maç boyunca, bütün yarış boyunca, bütün performans boyunca devam ediyor ve bizi maalesef ki andan kopardığı için ortada da bir performans olmuyor.
Ya, tabii şöyle e, Cümlenin içinde kullanıyorsun. Yani negatif duygulanım, e, olumsuz duygulanım, bir şeyden endişe duyma hali aslında fizyolojik bir olayda. Yani senin kortizol düzeyini yükselttiğinde, yani stres duyduğunda, e, kortizol düzeyini yükselttiğinde tipik e, savaş veya kaç veya işte hayatta kalma refleksini e, dürtünü uyandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu hayatta kalma refleksi.
Hı hı.
Niye önemli bu?
Hı hı.
Yani işte deriz ya biz e, duygusuz, yani olumsuz duygulanım e, insanlarda bir yatkınlıktır.
Hı hı.
Ya bu yatkınlık doğal, fizyolojik, dürtüsel, insanda evrimsel bir şey.
Hı hı.
Yani ne Sema'ya, ne Yaşar'a, ne, ne Ahmet'e ait. Hepimizin içinde olumsuza karşı, o olumsuz duygulanıma karşı bir yatkınlık var.
Hı hı.
Bunu bir kere kabullenmemiz lazım. Niye kabullenmemiz lazım? Ee, iyimserlerin hayatta kalma şansı e, daha az. Yani doğada, doğada yani abi ona bir şey olmaz deyip hayatta kalan canlı yok zaten.
Kötümserler.
Evrimsel olarak onlar geriye gidiyorlar. Bir kere bu olumsuz duygulanımımızla e, barışmamız lazım. Yani ya, olumsuz duygulara sahip yok.
Hı hı.
Stres optimum düzeyde organizmayı harekete geçiriyor. Yani seni harekete geçiren.
Hı hı.
Sadece bu tarafına bakmak lazım. Bu işin biyolojik, psikolojik, psikolojik kısmı. İkinci pratik olarak örnek vereceğim. Kendi futbolculuk döneminde de. Eğer ben o gün maça iyi başlamamışsam, çok belirgin bir şeydi.
Hı hı.
E, ben de iyi söz duymak isterdim, işte alkış duymak isterdim falan.
Hı hı.
Yani dışsal e, motivasyon e, ihtiyacım daha fazlaydı içselden.
Hı hı.
Daha sonra tabii e, değişiyorsun. Dışsal bir motivasyonun sana tekrar performans olarak geri dönebilmesi çok maliyetli bir iş.
Hı hı.
Yani hep çok iyi olacaksın.
Hı hı.
Hem bir de onların istediği şeye dönüşeceksin. Yani dışarıdan gelen şeyin seni besleyebilmesi doğaldır. İyi bir şeydir. Ama temel besin kaynağın buysa aç kalırsın.
Evet.
Maçta da şeyi hissederdim. Yani iyi hareket yapayım ve devam edeyim. Ya gittikçe kötüleşiyorum. Sonra oyuncularla o pazarlığı yaparım. E, maçtan sonra bir program yapmışsanız, tamam mı? Maç da iyi gitmiyorsa, yani maça da iyi başlamadınız, iyi de gitmiyor. O programın hayalini kurarsınız.
Hı hı.
Tamam mı? Ya yani bugün olmadı. E, yani işte nasıl olsa maçtan sonra da bir program var.
Hı hı.
Niye bu? Çünkü insan kendini e, şey hissettiğinde, daraldığında hissettiğinde metabolizma kendini korur.
Hı hı.
Hemen bir konfor alanına kaçmak ister.
Hı hı.
Hem düşünce olarak kaçmak ister, hem de eğer elinde varsa yani bırakıp soyunup o, o tarafa gitmek ister. Onun için şey derim ben. E, maç sonrası bir program yapmayın. Yani bu performans içinde kendinizi sınırlı tutun.
Hı hı.
Yani bu performans var ve bu performans aynı zamanda sınırlı bir şey, bitecek.
E, bir farkına varın. Ne yapıyorum? Aa, bak yine kötü başladım ve kötü gideceği olan şeyim var. Hemen diyor ya, ya Yaşar saçmalama lütfen. Yani bu daha evvel sayısız defa yaşadım.
Bu aslında ikinci teknik aslında.
Şimdi tabii tabii sayısız defalarca yaşadım bu duyguyu.
Olumluya çevirme. Hı hı.
Sonra geldi bir ayak içi yaptın, vurdun, gol oldu, pas attın, birisi bir şey söyledi falan. Performansla yükseltebilirsin. Oyuncuya da aynı şeyi söylüyoruz. İşler iyi gitmediğini farkına varıyor oyuncu. İşte dur de ve kendine bir işaret koy. De ki ya iyi başlamadık. Takım da iyi başlamadı, ben de iyi başlamadım. Ne yapabilirsin? Zaten ne yapabilirsini hafta içinde idmanlarda çalışıyorsun. Artı sen de çalış. Yani iş senaryo bir. İyi başlamadı, iyi gitmiyor. Ne yapabilirim? Biz deriz ki fabrika ayarlarına dön. Basit oyna. Yani özgüvenli oyna. Ee, şey yap. Güvenli alanında kal. Yani illa hücum yapmak durumunda değilsin. Savunmanı iyi yapabilirsin. Bir tane top kazan. Yani o kendini iyi hissettirecek. O anlık iyi hissetmeler, tabii kendinin farkında varmakla ilgili. Şimdi artık oyuncular hakikaten bu konuda gelişiyorlar yani.
Bu da aslında üçüncü tekniği söylüyorsun şu anda içerisinde. Ee, birincisi düşünceyi durdurma, askıya almaktı. İkincisi e, olumsuz olmaya çevirmek. Üçüncüsü de basit oynayarak kendine geri bildirimler vermek.
İşaretleme. Tabii tabii.
Okey, sakinsin, bak doğru adım attın, açını iyi ayarladın, işte öndesin, arkaya baktın.
Tabii tabii. Evet, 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 evet.
Aslında burada konuşarak kendiyle sporcu anda kalmaya çalışıyor.
Tabii.
Çünkü aslında içsel konuşmaların kullanıldığı yerler odaklanma becerisi, özgüven, olumlu güdülenmek, uyarılmışlık düzeyinin düzenlenmesi, işte çok kaygılıysam e, indirilmek, indirmek, e, kötü alışkanlıkları bırakmak, yeni bir beceriler elde etmek, çabanın devamı ve başarı algısının doğru algılanması için kullanılıyor iç konuşma. Eğer ki ben yanlış başladıysam bir anda kalmalıyım. Yanlış bir şey söylediysem bu daha kötüye, zaten genelde gelecekle ilgili. Kötü başladım, kötü bitecek. Geleceğe vurguda bulunuyorum. Ama bu kötü başladım, kötüye mi gideceği geri çekmek için bunu olumluya çevirmem lazım. Evet, şu anda kötü başladım ama devam ediyorum senin dediğin gibi. Bir de basite indirgeyerek şu anda ne yapıyorum? Aa, şu anda doğru pası verdim. Şu anda doğru yerdeyim. Şu anda doğru konuşuyorum. Şu anda hocayı görüyorum. Şu anda arkadaşımı görüyorum. Sürekli kendiyle buna yönergesel konuşma diyor. Bir sonraki adıma ve ne yaptığını kendi kendine tekrar etmek. Diyor ki uzmanlar, bir olumlu konuşmanın gerçekleşebilmesi için, yani iyi bir şey yaptığında aferin bravo, bu geri bildirim oluyor ya da takip et, devam et, işte geride dur gibi yönergeler olumlu yönergesel konuşma. Olumlu konuşmada yapabilirsin, devam et, maçta kal, sürdür. Bu ikisine ihtiyaç var. Senin o e, örneğin çok güzeldi. Hep dışarıdan mı gelecek bana bu? Çoğu zaman gelmiyor.
Tabii.
Bazen de duymuyoruz zaten o dışarıda.
Hatta takımlarda şunu da söyleriz. E, bu içsel konuşmayı kendine yap.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bölgesel olarak kendi takım arkadaşına da yap.
Yakına da yap. Evet.
Yakına da yap. Yani uzak biraz şey değildir.
Hı hı. Hı hı.
Yani farkına varırsın.
Hı hı.
İyi başlamadı arkadaş.
Hı hı.
Yani o başlamadığı için sen de başlayamadın.
Aslında çok temel bir şey söylüyorsun.
O iç sesini şöyle.
Biz performans kaygısı yüzünden aslında kişi akıl dışı inançlar diye tabir ediyor ya da bilişsel çarpıtmalar. Bu inançlarla geleceğe karşı atıfta bulunuyoruz ya, performansım kötü gider diye. Dün hatta bir e, sporcumla e, görüşürken dedi ki ben dedi bir an önce dedi yarışın bitmesini bekliyorum. Başlarken bitmesini, yani sonucu. Niye? Çünkü bir an önce bitsin. Aslında çok büyük bir kaygı yaşıyorum performansla ilgili. Doğal olarak anda değil. Ne söylüyorsun kendine diyorum? Bir an önce bitsin. Her atlayışta bir an önce bitsin diyorum diyor.
Evet. O orada da şöyle e, iki tane düşünceye sahip. Bir, yani kötü giden bir şeyin e, yüzleşmesini yaşayacak.
Evet.
Yani aslında orada e, şey mağduru hissedecek. Aa işte kendine kızacak. Diyecek ki ya sen hazırlanamadın, daha fazla çalışmalıydın, işte böyle olmuyor falana diyecek ve o, onunla yaşayacak.
Hı hı. Olmuyor zaten. Evet. Hı hı.
O andaki kaldığı, maruz kaldığı durumdan o durum daha iyi.
Evet.
Niye? E, çünkü bitecek oradaki <laughs> stres, e, sadece kendine kızma faslı başlayacak. Şimdi bunlar kolay bir şeyler değil. Yani işte hepimiz yaşıyoruz yani bunu anlatan da yaşıyor.
Evet.
E, işte e, şeyde yani a- anda kalma meselesi hayatın genel yani bütün alanlarında o, e, çok önemli, çok değerli bir şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve biz anda kalma üzerine yetiştirilmiyoruz aslında yani. Bir gelecek kaygısıyla yetiştiriyoruz. Niye? Çok doğal. Yani e, e, evrimin yani insanlığın devam edebilmesi, çoğalabilmesi, yürüyebilmesi için e, bir yavrunun büyürken e, geleceğinin garanti altında olması lazım. Hele insan yavrusu yedi yaşına kadar bağımlı bir başkası açısından. Onun için de o kendi genlerinde var. Yarın ne yapmalıyım gelecek endişesi. Özetle e, anda kalma meselesi hem çok geniş hem de başarılması çok kolay bir şey değil.
Hı hı.
Sadece pratikler söyleyebiliriz.
Hı hı.
Anda kalabilmeyle ilgili. Hem kendimiz için hem çalıştığımız insanlar için. Çeşitli yöntemler deneyebiliriz. Bir iyi haber, yani benim açımdan e, anda kalma meselesi böyle çok derin, felsefi, e, entelektüel veya işte e, çok psişik şeyler içermiyor.
Hı hı.
Yani pratik olarak psikolojinin belki de en başarılı olacağı alanlardan biri. Bir düşünme biçimini, bir düşünme yolunu pratik olarak uygularsan burada başarılı olabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Sayısız şeylerinden söyledik. Yani orayı o olumsuzdan olumluya çevirme, kendinle pazarlık, düşünceyi durdurma, bir sürü yöntem söyledik.
Düşünceyi durdurma, ge- geri bildirim. Evet.
Bunlardan mutlaka bir tanesini etkin olarak kullanabilirsin.
Evet. Onun için aslında temelde E, hangisini büyüteceksin ona karar veriyor kişi aslında. Negatifi mi büyüterek aslında kendimi yolda tutacağım yoksa aslında gerçeği görmek mi? Çünkü negatifte senin anlattığın hikayelerde aslında bir kurguya inanıyor insan. Biz ona hikaye diyelim. O da zaten kişiyi anda koparıp kendiyle olan iletişimini zedeliyor.
Evet.
Bu da tabii dışarıya yansıyor. Belki de daha büyük boyutta takıma ya da başarıya etki edebiliyor. Evet, e, bugün kendi kendine konuşmayı, yani self talk'u konuştuk. Self talk derin bir konu, e, Yaşar'ın da belirttiği gibi. E, benim burada sadece, e, özellikle siz izleyicilere şunu söylemek, e, içimden geliyor. Her ne kadar biz o iyi iletişimi kurmaya çalışsak da tabii ki iniş çıkışlarımız olabiliyor. Çünkü içimizde hala daha bir çocuk bilinci, hala da ebeveynlerimizin bilinci var. Yetişkin bilincine geçebilmeyi de kolaylaştırmak için bu yöntemler bizim aslında enstrümanlarımız oluyor. Onun için bugünlük self talk kısmında bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere. E, o anı yaşamaya çalışırdım. Mesela e, idmanlarda, antrenmanlarda çok iyi penaltı atardım. Yani sezon başı geldiğinde her bir hoca iyi bir dönemde e, tekniğindeki e, Yaşar'ı e, penaltıcı seçer. Yani bir veya iki penaltıcı. E, ben kendimi